Tamam. Ey ruh! Ey ruh! Sen ki Cihanlar Fatihi Fatih Sultan Mehmet Han Hazretleri.
Sen ki Peygamber Efendimizin övgüsüne mazhar olmuş yüce padişah.
Senden böyle sınıfı geçmek için kopya dilenen,
Senden sınıfı geçmek için kopya dilenen,
Kimdir beni rahatsız etme cesaretinde bulunan densiz?
Oy, densiz dedi. Emre sana dedi çünkü aramızdaki en densiz sensin oğlum.
Öğretmenlerimiz sizi yönlendirecek. Araçları ben arka tarafa aldırdım. Bu kapılardan çıkacağız değil mi? Bu kapı mı hocam?
Çok da derin bir hikayesi yok ama çok anlamlı oldu. Bir dostum, arkadaşım, ben o gün tiyatroda olamayacağım, yalnız da olamayacağım, izleyemeyeceğim de. Abi bir on on beş tane şey kadar ben dedi bilet alayım da K Y K yurdunda ya da başka gelmek isteyip de şey olan öğrencilere sen benim namıma ben onları misafir edeyim dedi. Öyle deyince bizde bir şey oldu. Yani hani askıda ekmek, askıda şu bu geçmişte duyduk ama birdenbire askıda sanki hani bilet gibi bir şey oldu. Spontane gelişti. Ben de onu sosyal medyada yazdım ama onun ismini vermemi istemedi ama arkadaşım. Sosyal medyada yazdım böyle böyle oldu diye. Siz de katılabilirsiniz dedim. Ondan sonra kendiliğinden isimlendi askıda bilet diye. Halbuki biz öyle isimlendirmedik ama kendiliğinden isimlendi. Çok da hoş şeyler oldu. Şu an için mesela yetmiş civarında bizim yerimize de birileri gelsin, bir kişi de bizim için gelsin diye oldu. İsim listeleri hazırlamasını söyledik. Mesela burada yakın olan üniversite yurdunun yetkilisiyle görüştüm. O bir isim listesi hazırlayacak. Sayı arttıkça da başka alanlardan, işte sevgi evlerinden olur, başka yerden olur. Ya da işte gelmek isteyip de öğrenci olur, lise öğrencisi olur. Biz onları bulabiliyoruz. Şimdi soran da var. Abi gelebilir miyiz diye. Bu şey güzel oldu. Buradaki amaç direkt şey değil. Bizim artık bir şeye gerek yok. Bizim bir çevremiz var. Destek olmak isteyenler çok. Ama biz daha önce de ben bunu yazdım. Biz para istemiyoruz. Yani işte sponsorluk olsun, bir brandada ismi yazsın. İşte üç beş para versin. Bizim derdimiz o değil. Biz seyirci olsun. Ve zaten büyük firmalar, bazı duyarlı kesim destek oluyor. Ama biz bireysel olarak vatandaşın da bir biletle hiç olmazsa katkı sağlayarak bu tiyatro olayının, sanat olayının içine girmelerini istedik. Yani bir yerinde olsunlar. Yoksa onlar bir biletten bir salon zaten doluyor bir şekilde. Ee, ama herkes katılsın. Herkes öyle bir imkanı ummadık bir kapı açtı. Diğer tiyatrocu arkadaşlara da inşallah bu bir öncülük olur. Şu an rakam dediğim gibi yetmiş.
yetmiş bugün, bugün başladı.
Ne kadar oldu başlayalı?
Yani öğlen gibi diyelim, on iki buçuk gibi falan başladı. altmış beş yetmiş civarı. Ben neme lazım diye seksen kişilik çünkü artacağını öngördüm. Olmasa da bizim misafirimiz olurlar. Ee, görüştüm işte üniversiteyle ama bir saatte de bakmadım şeye.
Hı hı.
E, telefona ve sosyal medyaya, belki de sayı artmıştır.
Olacak bir proje.
Dayanışma önemli.
Devamı gelecek mi?
Bizim oyunlarımızda isteriz biz.
Diğer oyunlarda da devamı.
Niçin isteriz? Katılsın isteriz. Salon dolsun. Yani birileri bize bir bağış yapsa, işte bir sponsorluk yapsa istemiyoruz. Salona gelsin ya da birileri gelsin, tiyatro izlensin, bu sanat yürüsün. Yoksa birinci öncelik ekonomik değil. Zaten yeterince bir şekilde biz Düzce'de bu sanata da insanların dediği gibi değil, ilgi de var. Ama bunu daha da büyütmek, herkese ulaşmak önemli.
Hı. Peki askıda bilet tiyatro sa- salonlarını dolduracak mı? Doldurur mu?
Doldurmasa da en azından farkındalık olur, katkısı olur, bir dikkat çekmiş olur. Yani burada da bir şeyler oluyor. Yani herkes kendi etrafını görüyor. Orada da birileri emek veriyor. Sadece bizim için değil. Düzce'de bir sürü tiyatro yapan gençler var. İki ay, üç ay prova yapıyorsun. Üç kere, dört kere oynuyorsun, bitiyor. Emeğe yazık. Onun için vatandaşlar duyarlı olup bu arkadaşlara da, diğer ekiplere de, amatör gençlere de destek olursa bir şekilde yürümesi lazım bu sanatın. Çünkü olmadığı zaman eksikliğini anlarlar bunun.
Neden göstermediniz? Bu muhteşem bir heykel.
Ya sevgili dostum bu çok yani...
<laughs> Yok, bundaki duruş, bundaki ifade, bundaki mana muhteşem, muhteşem. E, sevgili dostum, bunu almak istiyorum.
Yok yok bu satılık değil, bunu kusura bakma satamam.
E, Yok, almak istiyorum, almak istiyorum.
Yok satamam sevgili dostum.
Bana ne almak istiyorum?
Veremem sevgili dostum.
Gördüm bir kere, gördüm bir kere.
Ya veremem sevgili dostum, kusura bakma veremem.
Alacağım.
Bu değer biçilemez.
Peki.